Belediye Başkanı Selahattin Ekicioğlu Ramazan Bayramı mesajında. Yaşadığımız Ramazan ayını takiben yüreklerimize sevgi, dostluk ve dayanışma tohumlarını eken bir Ramazan bayramını daha birlikte yaşamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Kardeşliğin, barışın ve huzurun egemen olduğu bayramlar yaşanan zor günleri bir nebze de olsa unutturmakta ve yaşama sevincimizi arttırmaktadır. Toplumca yaşadığımız acılarımızın, kırgınlıklarımızın ve düşmanlıklarımızın son bulması için hepimize bir nebze de olsa umut verir bayramlar. Birlik ve beraberlik içerisinde, her ne kadar maske kullanımında esneklik kararı alınmış olsa da hijyen ve sosyal mesafe kuralları konularındaki hassasiyetimizi esnetmeden daha sağlıklı ve güzel günlere kavuşacağımıza umudum tamdır. Bayramlar aynı zamanda kırılan kalplerin onarılması, yapılan hataların affedilmesi, hayatımızda daha çok barış, daha çok dayanışma ve kardeşlik duygusuna yer vermemiz gerektiği konusunda bir kez daha düşünmemiz için önemli fırsatlardır. Bu duygu ve düşüncelerle tüm hemşerilerimizin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyor, daha sağlıklı, mutlu ve huzurlu nice günler ve bayramlar diliyorum.